Kırılmış ya.
Nasıl olmuş?
Kedi mi kırdı acaba?
Oğlum bu bu gelip beni gece ısırmaz değil mi?
Ya benim laptopum da bugün ısırmaz oğlum ya.
Ha?
Örümcek adam olursun en fazla.
Ya oğlum makara yapma harbi ben tutuluyorum örümceğe.
Ah, yoruldum. Fevzi ve e, Ahmet bana çok fazla geldi kanka. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar, bakın göstereceğim. Bak şurası mı ne kanka?
Kedim falan mı yapmış? Nasıl olmuş oğlum o? Ben tribe girdim. Yukarı bakmadan duramıyorum ya.
Mavi geçen P C ile oynuyorduk. <laughs> Kesin o kırdı. Zararları var anasını satayım kardan çok.
At bir şeyle dışarı. Şey yapamam ki. Tribe giriyorum.
Oğlum ne gördünüz yine siz orada? Ne gördünüz?
Öldür gel. Öldürmem ya. Hayvan öldürmem. Oğlum ama sen de harbi oradan yürü git artık kanka. Zikzak çizmeye başladı. İleri geri ileri geri. Sprey sık sprey.
Aa.
Terlik. Ne kadar canisiniz arkadaşlar. Küçücük örümcek. Ben korkuyorum. Ben korkuyorum diye hayvanın yaşama şansını elinden mi alayım?
Evet, pembe ayıcığım da burada. Göstereyim madem gördünüz. Ben bir şey saklamıyorum. Bak burada. <laughs> Aldım getirdim.
Başka odaya git. Of odan çok dağınık. Harbi dağınık. Vallahi dağınık. Rezil oldum. <laughs>
Satayım mı? Bana yollasana. Açık arttırmayla satıyorum.
Arkadaşlar size ev turu mu yaptırayım? Bir şey olmaz ya bu saatten sonra. Çok yukarı gitti. Aşağı ineceğini düşünmüyorum açıkçası. Ah!
Pembe ayı nedir? Siyah bir kaplan alsın. <laughs> Arkadaşlar yeniliyoruz ya. Bugün çok düşüyüz ha. Haberiniz olsun. Milleti tribe soktum bir de kral. Kuyen teşekkür ediyorum. Sen de olmasan.
Yunus teşekkürler. Oda turu. Odam.
Lukacan ne yaptın bugün, anlat bakalım. Hakkında böyle fotoğraflar falan gördüm bugün.
Kanka ne yap? Hmm, dışarıdaydım. Gezdik tozduk. Yemek memek.
Kim neydi?
Ben Berkay Rotinda.
Vay be. Güzel. Güzel hayat.
I'm here to rescue you.
Kanka konumu attın ya. Bir saat on dakika yazıyordu. Dedim ki kim gidecek şimdi oraya? Hiç gelmedim yani.
Kanka iyi oldu zaten ben de oradan hastaneye geçtim. Benim de çok var.
Nasıl oldu babaanne? İyi mi?
Ha?
İyi mi babaanne?
Konuşuruz yayında şey yapmak istemiyorum.
İyi, tamam.
Yok darısı başıma falan olmasın arkadaşlar. Teşekkürler. Ee, Yaren teşekkür ederim.
Hangi yarın?
Tanımazsın.
Lansmana geliyor musun yarın?
Ha çağırdı, geleceğim ya.
Chat teşekkür ederim, eksik olmayın, seviyorum sizi.
Sen?
Geleceğim kanka.
Geleyim abi. Yalnız bırakmayalım çağrıyı.
Çağrı dost.
Ne oldu? Yaren? Bu sefer yemedim. Bu sefer yemedim. Bundan sonra böyle. Ama yenilmeyelim yani. Yemedim ama yenilmeyelim. Gözde teşekkür ederim.
Chat teşekkür ederim, eksik olmayın.
Oğulcan seni çok seviyoruz ailecek. Teşekkür ederim. Ben de sizi çok seviyorum. Yaren teşekkür ederim.
Yalnız şeye dikkat ettin mi?
Arkadaşlar biz bu adamı yenmemiz lazım. Bu kadar. Benim destekçilerim, beni seven insanlar.
Sen şeye dikkat ettin mi? Nurullah konuşurken şeyle bizle orada arkadan biri geldi, şey dedi. Biz bu insanları izliyoruz falan. <laughs> Duydun mu onu?
Nerede kanka?
Nurullah az önce şeydeyken, yayındayken.
Onurlar mıydı yoksa?
Şey Nurullah demişim. Fe- Fevzi, Fevzi mi?
Fevzi mi? Fevzi'ydi o.
Fevzi.
Ee, Fevzi güzel çocuk ya.
Arkadaş Oğulcan kolay rakip. İki tokat.
Oğulcan kolay rakip.
İki tokat.
Arkadaşlar nelere düştük? Mavi git buradan. Lan şimdi hayvan hakları falan diyecekler. Yavrucuğum niye ağlıyorsun?
Arkadaşlar simsiyah olmayı planlıyorum.